Hadi lan Yunus.
Öyle yaptım.
Helal lan.
Yunus lan sıkı duruyor da. Tebrik ederim.
Al lan o giyotini ya.
Güzel yapalım.
Youth Men's E Blue Belt, Hamza Erdoğan, Abdurrahman Abdulaliyev, come to the podium.
İki sıfır öne geçti çocuk. Bak puan yazıyor orada.
Hamza, Hamza Erdoğan, Abdurrahman Abdulaliyev, come to the podium.
Bravo lan Yunus.
Abi.
Lan bir buçuk dakika kaldı.
Hangisi Yunus?
Yunus yeniliyor şu an. Hadi lan. Yapma be. Ha, mavi Yunus. Al lan o bacağı. Hadi lan. Hadi. Al lan onu. Alamadı ya. Yunus bir puan aldı. Son elli saniye, hadi lan Yunus. Yapma be. Oo. Yüzüne vurdu. Kırmızı kart. Sinirlendi.
Maçın bitti mi? Bitti mi maçın?
otuz altı saniye var, hadi lan. otuz saniye. Yapma oğlum ya. Tut lan, bir şey yapacağım bunu. on altı saniye.
Bayıldı.
Ses.
Yapma be Yunus.
Dövüşü olanlar harici aşağıda olanlar yukarı çıkmadan maçlar başlamayacak.
Al lan o giyotini. Hadi lan. Sık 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 sık. Lan yetiş, süre yetişecek mi ama? Yapma be.
Elini fight araya. Just athletes will stay.